Sanal kumar bağımlılığından bahsedelim birazcık arkadaşlar. Sanal kumar bağımlılığı çeşitli yasa dışı bahis sitelerinde yer alan kumar oyunlarının kontrolsüz bir şekilde oynanması durumudur. Bireyin yaşamını kontrol edilemez bir şekilde etkileyen dürtüsel davranışlardır. Beynin e, ödül sistemini uyararak bağımlılığa sebebiyet veren kumar, kişinin zihninin sürekli bununla meşgul olmasına neden olabilmektedir. Günümüz koşullarına baktığımız zaman internet üzerinden oynanan bahis oyunlarının e, gün geçtikçe arttığını gözlemleyebiliriz. Bu bahis oyunlarının kişiyi çok kısa bir sürede sonuca götürmesi bireyde hızlı ve daha fazla haz almaya neden olabilmektedir. Bu tür sitelere ulaşımın kolaylaşması e, bağımlılığın pekiştirilmesine ve tedavi sürecinin uzamasına neden olabilir. Kumar bağımlısı olan bireylerde dolandırıcılık, sahtekarlık, zimmetine para geçirme gibi yasa dışı eylemler söz konusudur. Kişinin çok iyi bir işi, çok iyi bir eğitimi, çok iyi bir kariyeri olabilir. Ancak bağımlılık bütün bunları kaybetmesine neden olur. Kaybettiklerini telafi etmeye çalışır bu defa bağımlı olan birey. Ancak telafi edemeyeceğini anlayınca depresyon, intihar düşünceleri ve girişimleri meydana gelebilmektedir. Bağımlılık aslında bir dürtü kontrol bozukluğudur. Bağımlılık iyileşmeyle ve tekrarlayan davranışlarla seyreden bir hastalıktır. Bağımlılık beyin hastalığıdır. Bağımlılık da tıpkı diğer e, bağımlılıklar gibi kullanmaya başladıkça kontrol edilmesi e, çok zor olan bir dürtü kontrol bozukluğudur. Peki sanal kumar bağımlılığı neden oluşmaktadır? Anne baba veya çok sevdiği yakın birinin ölümü, boşanma, fiziksel hastalık, yaşamın tehdit altında olması, iş ve kariyerle ilgili düş kırıklığı, toplum içerisinde insanlarla iletişim ve etkileşim kurmakta zorlanma, alkol ve madde kullanımı, patolojik kumar bağımlılığının gelişmesini hızlandıran ve bağımlılığa sebebiyet veren etkenlerdir. Peki e, bağımlıyım hocam, bundan kurtulmak için ne yapabilirim tarzında sorular sorduğunuzu duyar gibiyim. İlk olarak e, uzman kişiler tarafından bağımlılık tedavisi alınmalıdır. Kumar düşüncelerini oluşturabilecek ortamlardan uzak durulmalıdır. Kumara dair kötü alışkanlıkların yerini e, sağlıklı alışkanlıklara bırakılmalıdır. Kişide hayır deme becerisi geliştirilmelidir ve bu tedavi sürecinin en önemli en önemli aşaması aile bilincidir. Aile bilinci çok önemli bir etkendir.